Arkadaşlar merhaba. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. İsmim Mustafa Yeşildal. Bolu Gençlik Merkezi olarak Dini İlimler Atölyesi kapsamında on bir ayın sultanı Ramazan ayında her hafta bir konuyu değerli bir konuğumuzla ele alarak siz kıymetli gençlerimizle paylaşacağız. Bu haftaki konuğumuz Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi İlahiyat Fakültesi İslam Tarihi ve Sanatları Bölüm Başkan Yardımcımız Doçent Doktor Talip Ayar. Hocam hoş geldiniz. Ee, bizleri kırmadığınız için teşekkür ederiz.
Hoş bulduk. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, hocam öncelikle sizleri tanımak ve sonrasında bu haftaki konumuz olan Ramazan ayı ve oruç hakkında bilgilerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ediyoruz hocam.
Peki, ben öncelikle e, bu nazik davetiniz için çok teşekkür ederim. Hem sizler için hem bizleri dinleyen e, sevgili dinleyicilerimiz için mübarek Ramazan ayının hayırlara vesile olmasını temenni ederim. E, fakültemizde İzzet Baysal Üniversitesi İlahiyat Fakültemizin İslam Tarihi ve Sanatları Anabilim Dalı'nda öğretim üyesi olarak görev yapıyoruz. Kendi alanımızla, kendi sahamızla ilgili konularda e, gerek lisans, gerek lisansüstü öğrencilerimize ve aynı şekilde şimdi burada yaptığımız gibi e, toplumumuza sorumluluklarımızı yerine getirme gayreti içerisindeyiz. Bugün de inşallah sizin de ifade ettiğiniz gibi Ramazan ayının başlangıcı olması itibarıyla e, Ramazan ayının ve orucun öneminden e, birkaç cümleyle hem Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'den e, çıkarımlar yaparak hem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu noktadaki tavsiyelerinden hareket ederek dilimizin döndüğü kadarıyla Ramazan ve oruç hakkında izleyicilerimiz ve dinleyicilerimizle bilgilerimizi paylaşmaya gayret gösterelim. Evet, şimdi öncelikle e, hayatımıza baktığımız zaman her e, hafta olsun, gün olsun, ay olsun hepsi zaman olması itibariyle aynıdır. Arada hiçbir fark yoktur. Fakat e, bazı zaman dilimlerine önem atfedilir. Yani haftaların içerisinde yer alan günlerden Cuma'ya söz gelimi, ayların içerisinden Ramazan ayına söz gelimi önem atfedilir diğer zamanlara nazaran. Peki bunları diğer zamanlardan önemli ve kıymetli kıyan, kıymetli kılan içinde yaşanılan hadiselerdir, olaylardır, insanların karşılaşmış olduğu durumlardır. Tabii ki e, girişte siz de ifade ettiniz on bir ayın sultanı. Yani bir yıl içerisinde bulunan on iki ayın içerisinde diğerlerine nazaran daha kıymetli, daha önemli, daha ehemmiyetli içeriği itibariyle ve bu ay içerisinde gerçekleştirilen ibadetler itibariyle, iyi güzel davranışlar itibariyle kuşku yok ki Ramazan ayı sultandır. Onda hiç şüphe yok.
Peki Ramazan ayını bu manada e, sultan kılan, değerli kılan hususlara biz baktığımızda e, birçok şey söyleyebiliriz. Ama şöyle iki üç cümleyle Ramazan ayı nedir diye sorarsanız, bir, Ramazan ayı Kur'an ayıdır. İki, Ramazan ayı oruç ayıdır. Üç, Ramazan ayı sabır ayıdır. Dört, Ramazan ayı iyiliklerin ve güzelliklerin, hayır ve hasenatın çok daha fazla, diğer zamanlardan çok daha fazla yapılması gereken bir aydır. O sebeple yani bunu çoğaltmak mümkündür bu maddeleri. Birinci maddeden başlayalım isterseniz, yani Ramazan ayı Kur'an ayıdır dedik. Hepimizin bildiği gibi Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim mübarek Ramazan ayında indirilmiştir. Kadir Gecesi burada önemli bir milattır, başlangıçtır. İnşallah Allah ömür verirse Kadir Gecesi'ne eriştiğimizde Ramazan ayının içerisinde de daha önemli bir zaman dilimi olan, az önce ifade etmeye çalıştık ya, zamanın hepsi önemli, kıymetli, değerli ama bunların içerisinde de bakın adeta bir halka gibi düşündüğünüzde, geniş halkadan ortadaki halkaya doğru gittiğinizde, Ramazan özelinde düşündüğümüzde Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim, müminlerin rehberi, müminlerin hidayet kaynağı, müminlere iyi ve güzelin ne olduğunu ayırt edebilecek e, yolları gösteren Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim tam da bu halkanın odak noktası içerisinde durur. O sebeple Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu konuyla ilgili, yani Kur'an'la ilgili, Ramazan ayının cömertliğiyle ilgili arzu ederseniz sadece mealen bir hadis-i şerifini Resulullah'ın paylaşalım. E, buyrulur ki Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam insanların en cömertiydi. Onun en cömert olduğu anlarda, anlar da Ramazan'da Cebrail'in kendisiyle buluştuğu zamanlardı. Peki ne yaparlardı Resulullah Cebrail aleyhisselamla bir araya geldiklerinde? Cebrail aleyhisselam Ramazan'ın her gecesinde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle buluşur ve karşılıklı Kur'an okurlardı. Ve bizim e, toplumumuzda çok yaygın bir şekilde e, uyguladığımız esasında mukabele geleneğimizin camilerimizde, evlerimizde, tabii ki şimdi pandemi sürecinde olmamız itibariyle daha dikkatli, daha itinalı olmamız gerekiyor. Belki bu ibadetlerimizi biraz daha bu hastalığın geçtiği dönemlere tehir etmemiz gerekiyor. O sebeple Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'in Ramazan ayında inmiş olması bizim mukabele geleneğimiz, yani Kur'an'ı okuyuşumuz, anlamaya çalışır, anlamaya çalışmamız, Kur'an'ın vermiş olduğu mesajları hayatımızda uygulama gayretimiz Ramazan ayı münasebetiyle daha önem ve daha hız kazanmak durumunda.
E, ve Efendimizin bu güzel sünnetini, Cebrail ile yapmış olduğu bu güzel sünnetini bizler Ramazan ayı münasebetiyle çok daha fazla yapıyoruz. E, şöyle denilebilir, hocam şimdi nasıl yapalım, bu pandemi sürecinde nasıl yapalım? Hiç olmazsa evimizde e, annemizle, babamızla, çocuklarımızla, kardeşlerimizle her kim varsa Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'in bu ayda inmiş olmasının hürmetini ihya etmek, yaşatmak, devam, devamlı hale getirebilmek için evlerimizde e, Kur'anları, Kur'anlarımızı okumaya ve mukabele geleneğimizi sürdürmeye devam ettirebiliriz. Bugün imkanlar çok gelişti Mustafa Bey, elhamdülillah. Yani belki e, insanlar, e, bizler ya da etrafımızda bulunan kimseler şöyle diyebilir. Efendim ben Kur'an okumayı bilmiyorum, nasıl bu mukabele geleneğini sürdüreyim denilirse, gerek sosyal medyada, gerek televizyon kanallarında düzenli, programlı bir şekilde e, Kur'an hatimleri indiriliyor. Buralardan takip edilebilir. Hepsinden önemlisi belki de Kur'an okumasını bilmeyen kardeşlerimizin Kur'an okumasını öğrenmesine bu Ramazan ayı bir fırsat, bir vesile olabilir.
Evet.
Bir harf de olsa, bir kelime de olsa, bir ayet de olsa, bir sayfa da olsa, bir cüz de olsa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu sünnetini ihya edebilmek, mukabele sünnetini uygulamasını ihya edebilmek için bu noktaya özel bir ehemmiyet vermek gerektiği kanaatindeyim. Bana sorarsanız Ramazan ayında e, diğer Ramazanlardan daha farklı ne olsun? Kur'an'ı okumasını şayet bilmiyorsak öğrenebiliriz. Az biliyorsak geliştirme yolunda bir fırsat bilerek mübarek Ramazan ayını hareket edebiliriz. Bir diğer nokta elbette e, Ramazan ayı oruç ayıdır. Oruç ibadeti de diğer ibadetler içerisinde daha ayrı bir yerde durur. İbadetlerin hepsi önemlidir. Hepsi Cenab-ı Hakk'ın emridir. Hepsi Müslümanların üzerine sorumluluktur. Fakat bir hadisi kutsi'de, yani manası Cenab-ı Hakk'a, lafzı Resulullah'a ait olan bir hadis-i şerifte, şimdi arz edeceğim sizlere, ee, özellikle oruç ibadetinin önemini ve ehemmiyetini vurgulaması bakımından çok dikkat et, dikkat çekici noktalar var. Arzu ederseniz ben sadece mealen okuyayım. İnsanın oruç dışında her ameli kendisi içindir. Oruç benim içindir, mükafatını da ben vereceğim buyurmuştur Cenab-ı Hak. Evet, bütün ibadetlerin mükafatını Cenab-ı Hak verecek. Onda hiç şüphe yok. Ama diğer e, zamanlar örneğinde olduğu gibi biraz evvel paylaştığımız bu ibadet noktasında da orucun sabır gerektirmesi, metanet gerektirmesi, fedakarlık gerektirmesi, kendine hakim olmayı gerektirmesi, hatta iki bin yirmi bir yılı özelinde söyleyecek olursak, E-oruç mesela bu elektronik e, cihazlardan ya da bütün hayatımızı kaplayan bu dijital e, ortamdan belki biraz daha oruç tutarak, yani kendimizi çekerek, vaktimizi daha çok kendimizin iç dünyasına ayırarak böyle de bir yönlendirme yapılabilir. Dolayısıyla şimdi biz oruç ibadetine yaklaşırken bakın sadece tek boyutlu değil, sevap boyutu, uygulama boyutu, e, orucun anlamından hareketle birazdan ifade edeceğim. Hayatımızdaki birçok belki bizi olumsuz yönde sevk eden, yönlendiren noktaları, hususları da temizleme, vücudumuzdan atma, hayatımızdan atma anlamında oruçta bir fırsat bilmek lazım. Hadis-i şerifi tamamlayayım, söyleyeceğim hususlara geri döneceğim. Oruç kalkandır diyor hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Biriniz oruç tuttuğu gün kötü söz söylemesin ve kavga etmesin. Şayet biri kendisine kötü söz söyler ve çatarsa ben oruçluyum desin. Hakikaten kolay değildir. Şimdi kendi hayatımızdan tecrübe edelim. Birisi şuradan geliyor size. Belki bu pandemide çok yani mesafemize dikkat ediyoruz, sözlerimize dikkat ediyoruz filan ama bunu diğer zamanlar için düşünelim. Bir takım şeyler söylüyor. Efendime söyleyeyim, belki yolda giderken size omuz atıyor. O kadar böyle e, e, kendinizi frenlemekte güçlendiğiniz şeylerle karşılaşabilirsiniz. Bunlara sabretmek çok zordur. Kolay değildir daha doğrusu. İşte orucun burada insanın nefis terbiyesi, sabır terbiyesi, kendini kontrol etme, kontrollü yaşam, kontrollü söz, yani ağızdan çıkana, yapılana, uygulanana dikkat etmek gibi noktalarda o orucun bu yönüyle bizi geliştirici hususları var. Dolayısıyla insanın hayatına sağlamış olduğu yönler, insanın gelişimine sağlamış olduğu yönler olabildiğince geniş olsa gerek ki anlayabildiğim kadarıyla Cenab-ı Hakk'ın mükafatını, orucun mükafatını bizatihi üzerine alıyor olması zannediyorum orucun bu kadar bizim hayatımıza birçok noktada katkı sağladığından kaynaklanıyor olsa gerektir. Şimdi e, dijital dünyadan bahsettik. Evet, e, kendimize zaman ayırmakta her birimiz güçlük çekiyoruz. Şimdi başladığımızdan bu tarafa işte e, Ramazan ayı, orucun önemi, bunlardan bahsettik. İşte Kur'an okuyalım, anlamaya gayret gösterelim gibi hususların altını çizdik. Fakat Dijital dünyada insanlar hepimiz iç dünyamıza yönelmeyi ihmal ettik Mustafa Bey. En büyük ihmallerimizden bir tanesi de budur. İç dünyamıza, gönül dünyamıza, manevi dünyamıza, kendimizle yüzleşmemize farklı şekillerde ifade edebilirsiniz. İlla insanın kendi kendine dönmesini sihirli sözlerle ifade etmeye gerek yok. Halk arasında çokça kullanılır biliyorsunuz. Şapkayı önünüze koyup kendinizle hesaplaşmak diye. Böyle de ifade edebilirsiniz. O sebeple e, biraz mümkün mertebe ya da olabildiğince şu bizi meşgul eden şeylerden ne varsa, özellikle işte biz dijital dünyadan bahsettik ama buna mukabil iç dünyamıza kendimize yönelmemizi engelleyen ne varsa bunlara da oruç tutturmak durumundayız. Dolayısıyla oruç sadece imsak vaktiyle başlayıp, e, sahurla başlayıp efendim e, iftar vaktiyle e, iftar vaktine kadar belirli şeyleri yemeden, içmeden, e, e, uzak durmadan ibaret olmayan bir oruç. Bütünüyle bir terbiye ya da bütünüyle bir kendinle yüzleşme ya da bütünüyle sahip olunan imkanların, sahip olunan imkanların farkına varma şeklinde ifade etme imkanına sahibiz. Öte yandan e, yani Kur'an ayı olduğunu, e, sabır olduğunu, iyilik ve güzelliklere yönelmemizin daha fazla, daha ziyadesiyle artırmamız gerektiğini ifade etmeye çalıştık. Ve bununla birlikte de, bununla birlikte de yine Ramazan ayının bizim hayatımıza katmış olduğu e, veyahut da bize söylemiş olduğu birçok şeyden bir diğeri de peygamberlik görevi Ramazan ayında Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme verilmiştir. Hepinizin bildiği gibi Kadir Gecesi'nde Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'in indirilmiş olmasıyla beraber aynı zamanda Efendimiz'e, Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik görevi de tevdi edilmiştir, verilmiştir. Onun için biz hayatımıza yön verirken gerek kulluk noktasında, gerek aile yaşantımız, gerek sosyal yaşantımız, kısacası hayatımızın bütün noktalarında yegane rehberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla Efendimizin e, Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'in de ifadesiyle uyarıcı olması, müjdeleyici olması ve peygamber olarak gönderilmesi e, yine mübarek Ramazan ayı içerisinde gerçekleştirilmiştir. Peki bunun bize yansıyan tarafı nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberlik göreviyle başlayan bu süreçten itibaren yaşantısının izini sürerek, devam ettirerek aynı şekilde rehber alma, kendimize rehber alma noktasını ve başlangıcını buradan başlatabiliriz.
Kur'an'ın gelişiyle beraber Efendimiz'e peygamberlik görevi verildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aynı zamanda beşerdi ama ümmetin rehberiydi, peygamberiydi, yol göstericisiydi. Bu rehberlik serüveninin ya da bu rehberlik yolculuğunun yine Ramazan ayında indiğini bilerek Efendimizin hayatından izler sürme, onun hayatından kendi hayatımıza örnekler alma boyutuyla yine Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme peygamberlik görevinin Ramazan ayında verildiğini bilerek buradan hareket etme imkanına sahibiz. Hiç kuşku yok ki on bir ayın sultanı mübarek Ramazan ayının içerisinde bin aydan, Kur'an'ın ifadesiyle bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi yine mübarek Ramazan ayının içerisindedir. Allah ömür verir, Allah fırsat verir. O zamana çıkarsak, o zamanı hep birlikte ve çok kıymetli ve değerli bir şekilde yerine getirmeye, istifade etmeye gayret göstermemiz lazım. Tabii ki Kadir Gecesi ile ilgili bir takım teorik tartışmalar var. Ben bu kısmına girmeyeceğim ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle özellikle Ramazan'ın son on gününü her bir gece Kadir Gecesiymiş gibi geçirmek çok kıymetli, çok değerli ve çok anlamlı. Ve Efendimizin itikaf sünneti, itikaf uygulaması da Ramazan ayının son on gecesindedir biliyorsunuz. İtikaf, bir kenara çekilmek, kendi iç dünyanıza dönmek. Bakın hep dikkat ediyorsanız Ramazan'ın, yani gerek bizim sözlerimize gerekse Ramazan'la ilgili anlatılanlara, yazılanlara, söylenenlere bakarsanız insanın hep kendisiyle bir yüzleşmesine vurgu yapıldığını göreceksiniz. Görüyoruz da nitekim. O sebeple Ramazan ayının başlangıcından itibaren olduğu gibi özellikle son on gecesini, her birini, son on gecesinin her birini Kadir Gecesiymiş gibi bilip hareket etmek eminim ki bizlere, kulluğumuza, insanlığımıza, ailemize, yaşantımıza, çevremize çok güzel katkılar sağlayacaktır. İki hususun daha altını çiziyoruz ve sözlerimizi noktalıyoruz. Belki bunu başta söylesek daha isabetli olurdu ama e, önemli değil. E, neresinden dönerseniz kârdır derler. Ramazan kelimesini tanımlarken, daha doğrusu Ramazan kelimesinin e, Ramda, Ramat, Ramt gibi farklı kelimelerden türediği söylenir. Tabii ben şimdi o kısımlarına girmeyeceğim. Fakat her üç kelimenin de üzerinde yoğunlaştığı ve odaklaştığı bir husus var ki temsilen şöyle ifade edilir. Mesela ramat kelimesinin anlamı şudur.
Yaz mevsiminin sonunda güze girerken, yani sonbahara girerken nasıl ki yağmur yağıp da o yaz ayının tozunu, toprağını bütün kainattan, bütün çevreden temizleyip atıyorsa Ramazan da buna benzetilir. Yani Ramazan ayı tıpkı yaz mevsiminin sonunda gelen yağmur gibi, yağmurun bütün kainatı temizlediği gibi insanoğlunun maddi, manevi hayatındaki, zihnindeki, yaşantısındaki, davranışlarındaki negatif, olumsuz davranışları da temizlemek için önemli bir fırsat olduğu ifade edilir. Ramazan kelimesinin de anlamlarına bakıldığı zaman. Ümit ediyoruz ki kendimiz için, ailemiz için, çocuklarımız için, tanıdıklarımız için, tanımadıklarımız için ve ümmeti Muhammed için İnşallah bu mübarek Ramazan ayı hayırlara vesile olur. Yağmurun bütün kainatı temizlediği gibi bizim hayatımızda da güzel bir temizlik yapmasına vesile olma noktasında dualarımızı, temennilerimizi Cenab-ı Hakk'a, Yüce Rabbimize niyaz ediyoruz. Geldi mahı Ramazan'ım, şad olup sevindi canım. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun sultanım. Edelim rahmet bu aya, el kaldıralım duaya. Armağanıdır Mevla'nın her sene bay u gedaya, zengin ve fakir. Yani Cenab-ı Hakk'ın her sene zengin olsun, fakir olsun, küçük olsun, büyük olsun, hangi coğrafyada yaşarsa yaşasın herkese bir armağanının e, olduğunu, yani Ramazan'ın bir armağan olduğunu bu güzel beyitlerle tamamlamış olalım. on bir ayın sultanı da herhalde bu beyitlerde de ifade edildiği gibi hayatımızda önemli, güzel, kıymetli bir yer, bir nokta tutmakta. Bu vesileyle e, özellikle e, içinden geçmiş olduğumuz bu sıkıntılı süreçte e, hastalıklar ve diğer bir takım e, musibetlerden Yüce Rabbim Ramazan vesilesiyle bizi, yakınlarımızı, ülkemizi, ümmeti Muhammed'i ve bütün insanlığı korusun ve muhafaza eylesin. İnşallah e, her zaman eski günlerde olduğu gibi mutlu, huzurlu bir arada birbirimizle daha fazla vakit geçirmiş olduğumuz zamanlara e, çıkmaya Yüce Rabbim Ramazan'ı bir vesile eylesin. Evet Mustafa Bey.
Amin. Ee, hocam ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz çok memnun olduk. Ee, çok faydalandık.
Eyvallah.
İnşallah gençlerimiz de faydalanacaktır. Ee, ileriki zamanda inşallah mesafelerin olmadığı, maskelerin olmadığı vakitlerde ve günlerde inşallah hocamızla beraber yine görüşmek ümidiyle dil- dil- diliyorum. Ve e, arkadaşlar bugünkü konuğumuz Doçent Doktor Talip Ayar hocamızdı. Önümüzdeki haftalarda yeni konu ve konuklarımızla görüşmek üzere diliyorum. Hepinize saygılar.